Sevgili Pollyanna, radyo tiyatrosu dinlenirdi bir zamanlar içimde. İçimde dünyanın en eski kedisi. Eski bir sobanın yanında uyuyordu. Çocuklar bir köşede yeni dünya çekirdekleriyle beş taş oynardı. Frenk elması da derler. Sarılı kahverengili bir meyve. Annem işte öyle bir kadındı. Çocuklar gökyüzüne bakar sorardı: Haydi de, orada ne yapıyor anne? Annem öldüğünde haydi de içimde yüzlük bir ampul gibi parçalandı. Annem işte öyle bir kadındı. Aşure getiren çocuklara teşekkür eder gibi yaşardı. Öldüğünde gül resimli bir takvim yaprağıydı. Pollyanna, sana göre insan profiterol yer gibi yaşamalı. Bir çamur deryasının içinde küçük mutluluk topları yakalamalı. Bense vücuduma şiirler saplıyorum durmadan. Sen de bilirsin ya, Allah dayanabileceği kadar acı verirmiş insana. Geçen yazı bir dut ağacının altında roman okuyarak geçirdim. Dut taneleri düşerdi sayfalara. Tıpkı tatlı bir yaz yağmuru gibi. Büyük taneli tıpırtılarıyla. Kendimi dut ağacının gölgesini yiyen bir ipek böceğine benzetirdim. Ucuz teşbihler beyaz atlı prenslerdir Pollyanna. Bir şiirle gelir ve onu bu hayattan kurtarırlar. Ah Pollyanna, İçimde sanki hep aynı şarkıyı çalan bir laterna. Cancağızım, basma perdeme bir çiçekte sen olsaydın. Kaçarken yangın merdivenlerine keşke grapon kağıtları atsaydın.